İşte buranın düzeni, önce tekerlekli sandalyeyle yürüyemiyorduk.
Alanya Belediyesi Sosyal Belediyecilik Hizmetleri kapsamında engellilere yönelik her alanda hizmetlerini sürdürüyor. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Konaklı Mahallesi'nde yaşayan Şahin Kaya çiftinin çocukları Merve ve Mahmut Şahin Kaya için evlerinin önünün engelsiz şekilde düzenlenmesi talimatını verdi. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinin kısa sürede tamamladığı çalışmaların ardından engelli çocukların evlerinin önüne çıkmasının önündeki engel kalkmış oldu.
Derdimizi anlattık, Allah razı olsun. Ee, geldiler, baktılar.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in evlerinin önünü çocukları için uygun hale getirdiğini belirten Baba Yakup Şahinkaya, çocuklarımız daha önce evin önüne inip dolaşamıyorlardı. Zemin bozuk olduğu için sürekli evde kalmak zorundalardı. Şu an başkanımız evimizin önünü çok güzel şekilde düzenledi. Çocuklarımız dışarı rahatça çıkabiliyor. Başkanımıza ve tüm ekibine teşekkür ediyorum dedi.
Önce tekerlekli sandalyeyle yürüyemiyorduk. Ee, bozuk bir vaziyetteydi. Ee, belediyeye söyledik, derdimizi anlattık, Allah razı olsun. Ee, geldiler, baktılar, yapalım dediler. Ee, çok güzel bir şekilde, hatta bizim umduğumuzdan da daha güzel oldu. Yapıldı. Allah izin verirse şu an çocuklarımızı evin önüne indirip rahatlıkla oynatabileceğiz. Ee, bir gün, gün yüzü görecekler. İnşallah.